Memurlar Haber kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. Merhabalar. dokuz Şubat'tayız. Arkadaşlar bugün iki video ekledik. T Y P çalışanlar adına ve Milli Eğitim Bakanlığı'nda çalışan kadrolu işçiler adına on iki ay maaş almaları adına bir video yaptık. T Y P çalışanların sorunlarının adlı video yaptık. İki özel video bugün yayındadır dokuz Şubat itibariyle. Şimdi arkadaşlar bu videoda da dört D'li kamu işçileri için tayin durumu ile ilgili son dakika gelişmesi var. Herhangi bir tayin gelişmesi yok arkadaşlar. Ta- tayinle ilgili biliyorsunuz biz dilekçe kampanyası düzenlemiştik yaklaşık bir, bir ay önce. Sonra Memurlar Haber kanalında bayağı işçiler yoğun bir şekilde Türkiye Büyük Millet Meclisi Dilekçe Komisyonu'na faks çekmişti, mail atmıştı. Yine aynı şekilde bir mail kampanyası düzenliyoruz arkadaşlar. Detayları vereceğim ve e, güzel haber şu. Ekranda gördüğünüz bu mail adresine sorunlarınızı arkadaşlar mail atıyorsunuz. Ayrıca bu metni arkadaşlar videonun altına link olarak koydum. Direkt tıklayıp ulaşabilirsiniz. Sorunlarınızı bildirir bu mail adresine dilekçe atıyorsunuz ya da mail yazıyorsunuz arkadaşlar. Bu maildeki toplanacak sizin talepleriniz arkadaşlar AK Parti ve M H P milletvekillerine iletilecek. Onlar da mecliste gündem yapacaklar arkadaşlar. Böyle bir gelişme var. Detaylara gireyim. Arkadaşlar bir çalışma arkadaşımızın dört D sürekli işçilerin aile, sağlık ve eğitim ve benzeri mazeret tayin sorunlarıyla ilgili bir dilekçe çalışması var. AK Parti ve M H P iki milletvekiline iletilecek bu sorunlar. Onlar da mecliste gündem yapacaklar arkadaşlar. Özetle dilekçeler ya da yazdığınız mailler ilgili makama ithaflı olarak yazılacak. Yani karşınıza bir milletvekili olduğunu unutmayın arkadaşlar bu mail adresinde. Yani senli beni değil de gayet düzgün bir şekilde yazmanızı istiyorum sizden. İlgili makama ithaflı olarak yazılacak T C, telefon ve kişisel bilgiler yazılmayacak arkadaşlar. Sadece durumunuzu anlatır. Tayinle ilgili, tayinle ilgili sıkıntılarınızı, durumlarınızı anlatır. Yazılar yazacaksınız arkadaşlar. İçerikte kendi durumunuzu anlatan, sorun olarak altı yüz doksan altı K Y K'nın yirmi üçüncü maddesinin düzenlenmesine atıfta bulunarak, yani altı yüz doksan altı K Y K'nın yirmi üçüncü maddesinde tayin haklarını engelle, engelleyici bir e, bu madde bu arkadaşlar. Yani bu altı yüz doksan altı K Y K'nın yirmi üçüncü maddesi kaldırılırsa eğer direkt zaten tayin olarak isteyebileceksiniz arkadaşlar. O yüzden bu maddeye ithaflı bir şekilde yazabilirseniz daha da iyi olur. Hazırlanan dilekçenizi tarih, ad, soyad ve imzalayarak taratıp okunaklı net bir şekilde on bir Şubat sıfır iki iki bin yirmi bir tarihine kadar, yani üç gün boyunca e-mail üzerinden ekranda gördüğünüz bu maile gönderiniz. İlgili milletvekilleri mazeret tayinlerini gündem yapmayı kabul etmişlerdir. Tekrar söylüyorum. Attığınız bu mail arkadaşlar milletvekillerince okunacak ve mazeret tayinlerini gündem yapacaklar milletvekilleri arkadaşlar. O yüzden diyorum dört D'li işçiler adına birlikten kuvvet doğar. Kanal ne kadar büyük olursa böyle yaptığımız kampanyalar arkadaşlar gümbür gümbür Ankara'dan, Ankara'dan duyulur. Şu anlık otuz bine yakın abonemiz var.
Aslında bu kanal yüz bin aboneyi hak ediyor arkadaşlar. Düşünün ki bu videoyu yüz bin işçinin izlediğini ve binlerce mailin milletvekillerine gittiğini düşünün. Ne kadar etkili olur değil mi arkadaşlar? O yüzden sağda solda arkadaşlarınızı bu kanala abone yapın. Bildirimleri açın diyorum. Sizin için gündem yapmaya çalışıyoruz. Sizin için uğraşıyoruz arkadaşlar. İlgili milletvekilleri tayinle alakalı, mazeret tayinleriyle alakalı gündem yapmayı kabul ettiler. Hem de M H P ve AK Parti milletvekilleri bunlar arkadaşlar. dört D işçiler olarak birçok sorunumuz var. Birlikten güç doğar. Kanala abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Tüm sorunları birlikte aşacağız. Lütfen bu mail adresine destek verin ve kanala abone olup bildirim zilini açın diyorum. Ve bu videoyu Facebook gruplarında, WhatsApp gruplarında lütfen paylaşın arkadaşlar ki daha çok gündem yaratsın diyorum. Ve hepinize sağlı sollu iki özel videoyu da izlemenizi rica ediyorum. İkisi de sizlere özel videolardır arkadaşlar. YouTube'un en iyi kamu işleri kanalındasınız. Memurlar Haber nokta com destekli Memurlar Haber YouTube kanalındasınız. Kanala abone olup bildirim zilini açın diyorum ve örnek metni arkadaşlar videonun altına koydum. Direkt tıklayıp ulaşabilirsiniz. Ve hepinize saygılar sunuyorum. Kalın sağlıcakla. Videoyu beğenmeyi, bildirim zilini açmayı, kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinize saygılar sunuyorum.